Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün Batman değil Spider-Man modunda oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz oyuncaklarla, yani Spider-Man'le
Tabii like atmayı, abone olmayı unutmayın.
<laughs> unutmayın arkadaşlar. Evet, Spider-Man'lerle hikaye modu oynayacağız arkadaşlar sizlerle. Umarım beğenirsiniz. Başlıyoruz. Evet, bugün hava gayet güzelmiş. Böyle biraz yürüyeyim. Oh oh, evet evet, bakalım buralarda bu gayet güzelmiş havalar. Sen kimsin?
Ben yani iyi Batman. Yani ben neyim biliyor musun?
Hı?
Ben neyim biliyor musun? Yeni özel Spider-Man'im ben.
Hey, sen benim kıyafetimi nasıl çalarsın?
Kostümüm bak.
Sen kötüsün.
Hayır, maç almadım. Yeni üstümü değiştirdim. Bir tane Iron Man vardı, ona söyledim.
Yeni üstünü değiştirdin.
Yeni özel kostüm alayım ki kimse bana sataşamasın dedim. Öyle dedim.
Hey bak, ben bugün bir sürü iyilik yaptım. İyiliklerimi sana anlatayım mı? Mesela bir bankadan para çaldım, oradaki dilencilere verdim. Ondan sonra gittim bir yemek firmasını, oraya soydum, gittim millete dağıttım. Ondan sonra bakkala girdim, bakkaldan ne kadar içecek yiyecek varsa hepsini aldım, çaldım, çocuklara dağıttım. Yani ben iyi Spider-Man'im. Sen iyi Spider-Man olamazsın.
Ben kötü değilim bak. Bak yoksa Batman'i çağırırım söyler. Kim kimin iyi Batman'i çağırdım bak.
Peki şöyle yapalım o zaman. Ben şimdi kendi arkadaşımı çağırayım sana.
Tamam.
Tamam, bekle. O arkadaşım gelsin, seninle bir konuşsun. Ondan sonra bakalım bakalım kim iyiymiş kim kötüymüş, tamam mı?
Sen görürsün ben Batman'i çağırınca.
Hey dostum gel. Hop. Geldim. Sorun nedir? Hey, bu bizim yaptığımız iyiliklere mani olmaya çalışıyor. Kim? Bu mu? Evet evet, bu. Bizim yaptığımız iyiliklere mani. Ben o kadar iyilik yaptım, anlattım. Doğru değil mi? İyilik yapmışız biz. Evet ya, biz hep iyilik yaptık.
Ben iyilik yaptım.
Hayır, sen kötü kötü Spider-Man'sin.
Ben hayır. Ben hayır.
Hayır, sen Spider-Man bile değilsin.
Hayır. Bak.
Nereden kanıtlayacaksın bize bunu peki?
Bak günün göreceğim şimdi, Batman'i çağırıyorum.
Batman mi? Batman benim bir kere.
Buranın bu kötü Spider-Man değil, anladın mı? Bu iyi. Sen nasıl kardeşimi gösterirsin gününü? Ben şimdi gününü göstereceğim sana.
Hey, yandık dostum, ne yapsak, kaçsak mı? Hayır tabii ki. Biz gerçek Spider-Man ve gerçek Batman'iz. Bunlardan korkmuyoruz. Evet, şimdi ortak olup onlarla savaşma zamanı. Tamam mı? Tamam. Tut elimi bakalım. O fırlat beni. Saldırı.
Ah, bu gerçek Batman çok güçlüymüş. Evet, gerçek mi? Hayır, sensin gerçek. Şimdi ona mükemmel tekme atıyorum. Aa! Ah! Ya bu Batman çok güçlüymüş. Ah, Batman. Batman bile sadece bizi dövdü ya. Spider-Man ne yapıyor? Spider-Man yatmış. Vay, Spider-Man dinleniyor. Vay Spider-Man ya. Ne yapmamız lazım? Tabii ki gidip diğerlerini çağırmamız lazım. Sen git çağır. Ben onlarla görüşürüm. Tamam, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Sen gel buraya şimdi. Al sana. Ah, dayak yedikçe dayak yedikçe güçleniyorum. Dayak yedikçe güçleniyorum. Ah, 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 ah. Ah, Allah, yine yuvarlandı. Onlar kim? Onlar kim? Bir sürü adam gelmiş buraya. Bunlar kim?
Hey!
Sen kimsin?
Ben çok güçlü biriyim.
Sen güçlü kimsin ya? Seni tanımıyorum. İlk defa gördüm seni.
Ben Kaptan Amerika'nın özel arkadaşıyım yani.
Kara Murat mısın sen? Kimsin sen?
Siyahım ve beyazım ben. Çok güçlüyümdür.
Beyaz mı? Senin ismin ne?
İsmim Black Panther.
Black Panther sen misin?
Evet.
Nerede kaldı bu Batman ya? Arkadaşlar nerede kaldı? Bundan da dayak yiyeceğiz şimdi. Peki dostum merhaba. Ben seni çok seviyorum biliyor musun? Ben senin hayranım. Bir imza alabilir miyim?
Alabilirsin.
Al sana. Evet, imzayı al. Allah Allah ya, yuvarlandık yine. Gördüm olan işi. Ya nerede kaldı bu Batman çakması ya? Batman çakması nerede kaldı? Şimdi o zaman şöyle yapalım. Bir şu eline bir bakalım.
Nasıl?
Bakayım. Al sana küt kafa. Allah Allah. Ya dayak yemekten bıktım. Şu arkadaki kim? Kaptan Amerika mı? Onu.
Evet, ben Kaptan Amerika'yım.
Aa, kaptan merhaba. Ben seni çok seviyorum. Merhaba kaptan. Nasılsın? İyi misin?
İyi. Aa, tabii teme.
Allah Allah yine vurdu. Ya bu Batman nerede kaldı? Hepsinden dayak yedik yedik duyuyoruz ya. Var. Tamam. Geldik geldik. Evet işte. Takım geldi.
Oğlum bak.
Ra.
Bak.
Krok geldi. Evet. Oo, işte alemin kralı geldi. Dur sen kendi adamlarını buraya diz bakalım. Heh, evet öyle diz. Ve evet işte bu. Bizarro. Bizarro da geldi. Bizarro ayakta duramıyor. Bizarro niye duramıyor ayakta? Çok içmişim ben, duramıyorum. Lan Bizarro sarhoş geldi. Allah seni cezanı. Lan Bizarro durmuyor. Evet Batman sen de gel. Çakma çakma makma idare edeceğiz artık. Çok büyük bir savaş çıkacak. Evet vallahi Thanos'un ekibi gibi geldik ha. Ayakta da duramıyorum. Aha. Aha senin adamla. Ne oldu? <laughs> Şey yuvarlandı. Black Panther yuvarlandı. Evet. Şimdi ne oldu? Korktunuz mu?
Korkmadık lan.
Lan dayak yemekten bıktım. Bir dur 2 dakika konuşayım. Allah. Allah. Ya bir konuşturmaz ya. Dur bir
Sen kötüsün.
kavganın da bir adabı var ya.
Ne güzel.
Ya bir dur bak benim.
Ha dans edelim. Ha böyle dans edelim. Ha. Ha böyle oynayalım, dans edelim. Ha böyle yuvarlanalım. Ya bir dur, bir iki dakika bir konuşacağız ya. Kavga etmeden önce her şeyin bir ada. Allah kafayı. Lan oğlum bak yamuldum yamuldum. İki büklüm oldu. İki büklüm oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben kırıldım. Ben doktora gidiyorum. Ben doktora gidiyorum. Spidey belini kim kırdı? Aa şunlar kırdı şu. Demek onlar kırdı ha belini. Evet şimdi. La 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 la. Dur bir bırak, bir dövme, hastaneye gidiyorum. Arkadaşımızı bırak. Ben Kro. Raç. Allah bacaklarım ayrıldı. Lan bacaklar ayrıldı. Allah. Lan Spidey. Oh. Ne oldu? Kule mi kuruyoruz? Ha kule yapıyoruz kule. Kavga ediyorduk, iş kuleye döndü. Dur. Heh. Dur. Kule yapalım dur. La bunlar bizi hepimizi karıştırdı. La dur Allah. Evet. Siz beni bilmiyorsunuz kim olduğumu. Hey sen.
Ben de uçabiliyorum.
Lan bana niye vuruyorsun? Ben sendeydim. Ne demek sen bizdensin ya? Allah al sana. Ya ben Kaptan Amerika değil miyim? Yo. Sen kimsin?
Bol.
Sen kimsin? Senin adın ne? Allah. Ben Bizarro'yum. Bana hiçbir şey olmaz. Bu Iron Man'di. Evet. Sen Kaptan Amerika'ya düşman mısın? Ey siz. Şimdi sen ne yapıyorsun burada? Yallah. Ben nereden geldim biliyor musunuz?
Nereden?
Aşağıdaki parktan geldim. Biraz çekirdek yiyordum orada. Birkaç bir şey dedim. Bakın yüzüm gözüm mosmor. Yüzüm gözüm morarmış. Gerçekten morarmış bunun yüzü. Evet. Benim ismimi ne biliyor musun sen?
Ne?
Bizarro.
Güzel ama.
Ben Superman'in kankisiyim. Superman benim üvey kardeşim.
Bütün. Bütün.
Bana hiçbir şey olmaz. Ben yeryüzündeki en güçlü varlık.
Ben de uçabiliyorum la.
Sen uçabilirsin ama bak benim gözlere bak, gözleri. Görüyor musun gözlerimi?
Ha.
Nasıl görüyorsun gözlerimi?
Görüyorum görüyorum.
Kimse benim gözlerime bakamaz.
Al, al sana bir tane.
Bak hiçbir şey olmaz bana. Ben Bizarro'yum. Bana hiçbir şey olmaz. İstediğin kadar vur.
Ay ay ne yapayım?
Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Önümü göremiyorum. Aa! Vah. Ya neyse. Kro. Hop abi. Ne oldu sana? Sana ne oldu böyle? La o ayak ne? O ayağı indirsene. Ya abi böyle kaldım. Ayağımı yırttı bunlar.
Ha? Ha? Ah sağ olasın. Sağ ol. Teşekkür ederim. Gel bir öpeyim ya. Gel bir öpeyim. Ya biz sizle niye kavga ediyoruz ya? Biz beraber...
Şunun bir belini rahat yaptım la.
Ha ya biz sizle niye kavga ediyoruz?
Şunun bir belini...
Biz sizle barışalım ya. Olmaz mı?
Hayır, burada kavga zamanı var. Şu Batman'e bakar mısın? Dayak yemiş, dayak yemiş. Şöyle bakar mısın? Şu Batman'e bakar mısın?
Vallahi hepsini mahvetti. O zaman şöyle yapalım.
Al.
Biz sizden özür dileyelim. Olur mu?
Özür dilerim falan yok burada. Kavga çıkar kardeş.
Neyi var kardeş?
Kavga var lan.
Ya elimiz ayağımız kırıldı. Yeter de dayak yediğimiz. Bak sizden özür diliyoruz biz. Kabul mü?
Hayır kabul değil. Amansın.
Yazıklar olsun. Beni kızdırdınız. Şimdi size mermi saldırısı yapacağım.
Bu Batman, bu ne biliyor musun?
Ne?
Buna hiç kan geçirmez.
Kan geçmez mi?
Hayır. Hiçbir zarar vermiyor.
Aa, zarar vermiyorlar. Bak arkadaşlarım senin yüzünden hep yere yeter. Kuro! Hoa! Ya sen niye böyle duruyorsun Kuro? Efendim? <laughs> Ya bu ayak durmuyor. Benim ayağım hep böyle oluyor ya. Allah Allah. Ya niye böyle? Hey Kuro! Ya oğlum şu ayağı indir la. Ya hacı ayağı atarken ben böyle oluyor. Ayak böyle oluyor. Ya bir bırakın beni. Ya arkadaşım bir bıraksana sen de bak sana da dalacağım. Bak en sonunda bak beni kızdırıyorsun. Bir bırak dur dur ittirme ittirme. Allah. Neyse ya ben sizle uğraşamayacağım. Bana hiçbir şey olmuyor ama. Bunlar o ya bu. Oo. O zaman siz de gelin dans edelim. Var mısınız break dansa bak hop.
Bırakma.
Ha break break.
Benim break'ime bakın. Benim break'ime bakın.
Dur bak bak ben bu hareketi yaptım bakalım. Siz hangi hareketleri yapabileceksiniz? Hadi bakalım. Yap bakalım bir hareket.
Bak bak benim hareketim bu.
Hadi bakalım kim böyle durabilecek? Hadi bakalım. Bak ben durdum. Başka?
Ben durdum.
Vay Batman de, aa, Batman de durdu. Çakma Batman de durdu. Bakalım.
Çakma Batman.
Çakma Batman. Bakalım.
Benim Batman de durdu. Ta valla valla valla.
Oo Bizarro'ya bak Bizarro. Bizarro da durdu.
Benim arkadaşlarım böyle daha böyle duruyor. Bak bak benim Spiderman'e bak ne yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Tek elde duruyor bak bak. Bak şu break'ine bak break'ine.
Vay break break break.
Tek elde duruyor bu.
Evet şimdi aha bizim iki geldi bizimki.
<laughs>
Bizimki gel. Hello hello ben nasıl duracağım?
Gazı bırak şu zaman.
Evet şimdi arkadaşlar Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın arkadaşlar. Olur mu?
Bay bay.
Hadi biri vurdu bana. Allah dur. Lan lan yine yamuldu. Oo. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.